Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Avatar World'deki neyi göstereceğiz Nil?
Yeni paketi.
My First Family paketini Nil şimdi satın alacak arkadaşlar. Hafta sonu bol bol canlı yayına ne dersiniz?
1, 2, 3.
Bu hangi ev yapacağız? Ve paketimiz burada, bir dakika.
Araba.
Nil, paketimizi böyle burada nasıl açacağız? Bir dakika, burada açamayız. Arabamız var. Önce bir arabamıza bakalım mı?
Hı.
Dur şöyle boşluktan bakalım. Evet, burası uygun. Kaç kişi binebiliyor Nil bu arabaya?
Ortaya binebiliyorlar.
1, 2, 3, 4 tane kişiyi getirelim.
Bir tanesi öne binsin, iti dişi.
2 kişi öne binsin. Sen arabayı sür.
Şu da öne desin. Şu da ortaya desin.
Sen yanına bin. Kızlar, bu mu?
Şu da ortaya desin. Ortaya desin buraya.
Dur.
Badaşa binebiliyorlar bu arada.
Evet, bagaja da binebiliyorlar. Ay, Nil oluyor, bir dakika.
Şöyle bak.
Büyükler öne binsin. Bak, önde 2 kişi, arkada 2 kişi. Şunlar da ortaya otursun. Nil kaç kişi bindi?
Oha be!
Büyük aile arabası çünkü çok güzelmiş.
Anne de işte arabaları dükkanları içinde çok sığdı.
Dükkanın içine soksak öyle ama. Durun, paketimiz buradaydı. Bir dakika, paketimiz. Ay bu kedi ne? Bir dakika Nil. Oy bu kurt, kurda da benziyor Nil.
Pırt dedi. Tedi bu tedi.
Kurt kedi ama çok tatlılar. Sizi de evimize götürelim. Bu paketi tıkladığımızda
Hayvan pet.
kaç tane paket açıldı Nil? Bir de bu var. Bunları hiç açılmamış bir evde açalım. Ne dersin?
Tamam.
Yeni bir eve götürelim. Bir de sen gel bakalım. Tut. Sen de bunu tut. Ve sizler buraya paketleri getirin.
Bakmayın.
Çok teşekkür ederim.
Bir tanesini ben açacağım.
Kızlar siz burada bekleyin. Nil, o zaman o halde ilk önce bu paketi açmakla başlayalım.
Ben bunu açacağım.
Onları kenara çek.
Bir de bunu açacağım. <gasps> Bak bebek köpek eşyaları.
Köpek eşyaları, o zaman oradaki kediyi ve köpeği de getireceğiz.
Bak.
Buraya koyalım.
Anne kediler tuvalete çişini ve botunu yaptı.
Aa, kedilerin klozeti mi o? Bir dakika. Bu kedilerin maması. Onları da alıp getireceğiz o zaman.
Tumu.
Kedi kumu, maması, kabı, suları. Burada da kabı. Burada da yine mama koyacağız. Şimdi bu paketi buraya koyalım. Burada ne varmış Niloş?
Anne bak kediler tuvaletini yapabiliyor buna.
Bu kedi tuvaleti mi?
Evet bir deneyelim mi?
Hadi getirelim. Arkadaşlar kedi tuvaleti mi, bebek tuvaleti mi?
Bir deneyelim.
Deneyeceğiz. Şimdi sokaktan o tatlış kedileri alacağız. Getirin bakalım.
Ben deneyeceğim. Tedi'yi deneyelim Teddy.
Tamam, ikisini de al.
Ya ben deneyeyim, ben deneyeyim, ben deneyeyim.
Tamam. Şurayı açalım. <laughs> Nil çok sabırsız arkadaşlar. Hadi dene bakalım.
Hayır, bebek tuvaleti Nil. Bebek eşyalarının yanında çünkü. Arkadaşlar Nil çok heyecanlandı, yapamıyor şu anda.
Dur bir tane bebek.
Aşağıdan bir bebek getir. Arkadaşlar tabii ki bebek tuvaleti.
<laughs>
Burada kakasını yapıyor galiba.
Babasının ben çişini.
Çünkü burası kedi kumu. Bu onlar için anneciğim. Mamalarını falan yap yap, biz sana bakmıyoruz. Bakma bakma. Tuvaletini yapıyor.
<laughs> Hadi yanı çevirsene, bakmayalım.
Dur. Tamam, sen buradasın. Senin tuvaletin burada. Bebek araban burada. Başka neler var burada?
Mama sandalye.
Bu senin şapkan mı? Evet, onunmuş.
Anne her şeyi ben yapacağım.
Şimdi burada bunun...
Ben de yediririm.
Hadi giydir bakalım. Kıyafetlerini falan da bakalım başka neler var.
Aa anne bu ne? Dur şu ne?
Hadi aç bakalım.
Aa bak bir sürü şey var burada.
Ver bakalım.
MC.
Emziği de çok tatlı arkadaş.
Baba anne şeyi.
Dur onları da açacağız. Bekle anneciğim.
Anne şeyi.
Sırayla açıyoruz.
Ama ben çok heyecanlıyım.
Bir dakika, şunu çocuğumuz galiba sürebilecek. Çünkü şimdiye kadar hep öyle oldu. Hadi tut bakalım. Diğer şeyleri alabilmiştin. Heh.
Bak anne.
Hadi bakalım. Artık sen yürürken bunu kullanabilirsin. Sen böyle gel. Burada senin tuvaletin var. Burada da maman var. Çıkaralım, dolduralım ve maman hazır. Bence sen kardeşinin yanına git.
Anne şunu bir yürütsene. Yürü.
Çok tatlı yürüyor.
Bak.
Evet biliyorum. Siz de biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tabii ki Avatar World'cüsünüz. Hepiniz bilirsiniz. Evet, çok sevindi ve çok mutlu oldu.
Arkadaşlar eskiden Total Life'ı mı seviyordunuz? Avatar World mü?
Yoksa bu harika bir tablet.
Avatar World.
Dur. Ay bu tablet benim olmalı.
O benim.
Bak bu şapka. Ay bu şapka bebek şapkası mı?
Yo benim.
Nil bu bebek şapkasıymış bende.
Deneyebilir miyim?
Denedim bile. Peki bu tablet bir dakika.
Tablete basabilir miyim?
Burada. Annenin ya da ablanın tableti olabilir. Bu ne? Hem bu anne toka.
Anne şu ayıcıya bakacağım. Şurada çok güzel bir şey var.
Hadi çıkar bakalım arkadaşlar. Pakette çok güzel şeyler var.
He.
Gece lambası.
Aa anne bak hemen böyle bir çanta ister. Deneyelim mi?
Ay çantasında taktı.
Totayı da tatalım.
Ver bakalım.
Dur daha kıyafetleri deneyecektim.
Bu da anne içinmiş.
Anne hemen alıyorsun hemen.
Tamam o zaman al bakalım tatlım.
Arkadaş hemen alıyor hemen.
Tamam.
Böyle alıyor alıyor alıyor.
<laughs> Tamam tamam.
Her şeyi alıyor.
Verdim verdim, haklısın.
Benden.
Sen de ilk defa açtığımız için sen de ver bakalım eline suyu.
Su var. İçebiliyor mu?
Tabii ki.
Anne taş değeceğim biliyorum.
Ben de su içmeyi çok severim. Oh, lıkır lıkır içeriz sularımızı.
Suyu da yatalım.
Başka?
Ayakkabı.
Ayakkabılarını da giydirsene anneciğim.
Şunu bir deneyeyim sonra onu deneyelim.
Ama diğeri topuklu ayakkabı.
Nasıl?
Baksana topuklu.
Aa bu çok yakışlı. Ben bunu beğendim.
Hepsi çok yakıştı. Tamam, hangisini istiyorsun?
Şunu deneyelim.
Tamam.
Üstüne de şu çoraplar. Bu üstü.
Eteği.
Bu üstü.
Üstü. Başka?
Başta bunlar var. Bu baba.
Bu da baba. Evet, erkek kıyafeti.
Ay bu çantayı çıkaralım. Bu baba şeyi yavrum.
Hayır hayır, baba şey değil Niloş'um.
Ya baba şeyi.
<laughs> Bence değil.
Bir o zaman
Baba böyle koluna takmaz ki çantayı.
tatıyor. Bu bebek çantası.
İçinde ne var?
Bir şey.
Açılmadı.
Dur anne bir şey yapalım. Buraya koyalım.
Ver bakalım.
Ya.
Tamam. Şimdi sıra bende.
Sen de oradan izliyorsan sonra bana vereceksin.
Şu bebek için mi?
Çünkü lay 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 alıyor böyle hemen.
Bu kayboldu çorap. Bir dakika. Evet, bu senin. Bak, bebek çorabıymış o da. Ay, bu da senin tulumun. Dur, altını giydirelim. İşte çoraplarıyla bence böyle çok güzel oldu.
Anne aslında bence bu moye.
Bu da bunun saati.
Anne bu bikini galiba.
Nil. Şimdi burayı çok dağıttık.
Moyo bikini.
Burayı bir koyalım çünkü daha eşyalar açacağız ama
Evet eşyaları açacağız. Daha eşyalar var arkadaşlar.
şöyle bir tane sen gel bakalım. Sen bu evin küçük erkeğisin, tamam mı? <laughs> Minnoş bir erkeksin. Çorapları giy. Bir de bu şortu giy. Böyle yırtık pırtık kıyafetlerle <laughs> gezme. Şimdi bunları geri koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü eşyaları açacağız.
Anne şunu tatabiliyor muyuz bir saniye?
Aa, <laughs> ama o evimizin küçük erkeğiydi.
<laughs> Çok güzel.
Onu neden taktın? Tamam, kıyafetleri kaldırdık.
Arkadaşlar benim birinci sınıfa gittiğimi düşününüz ama ben kreşe.
Arkadaşlar şimdi de bu kolyeyi açacağız. Burada erkek kıyafetleri mi var? Bu da mı bebek kıyafeti? Durun. Hayır, bu yetişkin kıyafeti. Buraya da başka bir karakter getirelim. Sen gel bakalım tatlım. Oo, şapkan çok yakıştı. Ayakkabıların da şahane oldu.
Ben deneyeceğim.
Bu da çantası. Hadi kıyafetini giydirelim o zaman.
Üstünü ben deneyeceğim. İlk önce çantası,
Çantasını geri çıkart.
kıyafetleri. Bu dövüş, dur bir saniye, telefonu eline alalım. Dövüşünü tutalım.
Evet.
Ayakkabısını giydirelim. Sonra böyle bu dövüşü, tablet.
Burada da yine bir çantası var. Yine bir gözlük var. Laptopu var.
Şunu deneyelim.
Aa, üstü çok güzel.
Altı var, altı. Altını.
Çok spor bir kız bu. Şapkası, gözlüğü, ayakkabıları.
Aynı bana benziyor.
Evet. Çok beğendim. Bunları da şeye koyacağız. Bunlar ne, pijama mı?
Çok tatlın anne, çok.
Bu pijaması galiba. Dur. Saatini de takalım.
Şurayı var.
Arkadaşlar saat 12.30'u geçti. Biz halen video çekiyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi de seni de kenara alalım. Şu eşyaları bir açalım. Çünkü bir tek bu kaldı. Yerleştirelim, sonra da eşyaları koyalım. Burada bir çiçeğimiz var. Bu ne? Ay, çok güzel bir paspas halımız. Bir pufumuz.
Bir saatimiz var. Tik tak tiki tiki tak. Burada da
Bir sağa baktım, bir sola baktım, yukarıya baktım, aşağı baktım, çıp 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 zıplıyoruz oradan.
Bu nedir? Nil, raf geldi bak. Rafı şöyle buraya alalım. Dur, burada bir şey daha var. Burada bir tablomuz var. Bu nedir? Burada da harika bir tablomuz daha var. O halde saatimizi biraz böyle alalım. Yok artık, burada da kocaman bir tablo var. Seni de böyle koyalım.
Ay, çok duydum var.
Tamam, <laughs> bunu da açalım da gidelim. Nil, bebekler boyunu ölçecek burada. Ay dur, önce ben ölçeyim, evin abisiyim. <laughs> Arkadaşlar burada da ev şeklinde bakın.
Daha alerji sorun var.
Bu da çok güzel. Burada sepetimiz var. Nil, bu evi ne zaman yerleştireceğiz? Çok güzel şeyler var.
Anne esnemekten doyamıyorum.
Çamaşır sepetimiz var. Arkadaşlar biz bu evi yerleştirelim, sonra harika bir video çekelim. Harika, çok güzel bir paket bu. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.